Emek ve azimle yürünmüş bir yol. Bir annenin duası gibi içten, bir çocuğun gülüşü kadar masum. İşçinin alnındaki ter, gençlerin gözündeki ışıktır bu yolculuk. Sözümüz sabit, istikametimiz belli. Yaşanabilir bir Türkiye, adil bir dünya. elli altı yıllık yürüyüşte Saadet bugün yirmi dört yaşında. Ve şimdi yeniden söylüyoruz. Bu yol bitmez, bu ses susmaz, bu umut eksilmez. Çünkü biz inandık, çünkü biz yorulmadık, çünkü biz sözümüzü unutmadık. Saadet varsa azim var, heyecan var. Saadet varsa bu memleket için umut dolu yarınlar var. Saadet yirmi dört yaşında. Hep birlikte güzel yarınlara.